AndroTakım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Eray. Bugün sizlerle birlikte Fener modunu tanıtacağız. Herkese iyi seyirler dilerim. Modun linkini e, açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, elimde gördüğünüz üzere bir ikon var. Bu yani bunun Türkçesi Fener, ben bakmıştım. Şöyle tıklıyoruz, yani gerçekten on numara bir şey. Böyle gördüğünüz üzere işte şeyleri gösteriyor. Secondary powder, primary powder, fener. Aa, ayrıca e, bu arada mod Türkçe miydi bilmiyorum da envanter fener falan yazıyor da ben <laughs> Türkçe falan indirmedim bunu. E, neyse arkadaşlar, şöyle bir tıklayalım, zaten görüyorsunuz. E, bunların çalışması için <laughs> çalışması için ben öncelikle ufak, küçük bir yapılar yapacağım arkadaşlar. E, bunları hızlandırmış olarak izleyeceksiniz. E, iyi seyirler yani şu anda. Evet, e, ilk onu bitirdik. Galiba böyleydi. Aa yok, böyle değildi. Şöyle olması lazım. Evet, aynen böyle. Abi çok iyi ama içinden geçemiyorsunuz arkadaşlar. O, e, ama ona da gerek yok. Hemen ikinci yapımızı yapalım. Evet, ikinci yapımızı da yaptık ama evet çıkmamıştı, şimdi çıktı. Şimdi üçüncü yapımıza geçiyoruz. Bunu altından yapacağız. E, yediye yedi olacak. Evet, e, arkadaşlar üçüncü yapımızı da yaptık. Şöyle hemen bir ikonumuzu, yani fenerimizi koyalım. Hop, çıkması lazım. Hadi. Evet, bu da çıktı. E, şimdi dördüncü yapımıza geçiyoruz. Bu dokuza dokuz olması lazım.
Evet, bu sefer oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım ve bu da tamamdır. Evet, şöyle görüyorsunuz dört tane yapımız. Ee, üçe üç, beşe beş, yediye yedi, dokuza dokuz. Ee, şimdi bu yapılarla ne yapacağız? Öncelikle e, en küçüğünden başlayalım, zümrütten. Şöyle tıklıyoruz bir kere ve bu açılıyor arkadaşlar. Bunu zaten videonun başında size göstermiştim. Ee, buna şimdi bir tane zümrüt koyuyoruz. Ve bu zümrütle şu tavşan, e, kanlı kılıç ve e, bir tane e, zırh var. Onları yapamıyoruz. Çünkü bu üçe üçe, üçe üç bir yapı olduğu için bunlar olmuyor. O yüzden sadece e, şu nasıl göstersem ya, kazma ve e, hız iksiri, yani hızla kazmayı yapabiliyoruz sadece arkadaşlar. Yani hızla acele iksirini. Şimdi ben bunu bastığımda bir kere e, level atlamıyor çünkü mesela diyelim kalple o kazmanın üzerine bastığında level atlaması lazım. Mesela acele bir ise acele iki olması lazım da onlar e, bir sonraki şeylerde oluyor. Bu çünkü gördüğünüz üzere küçük bir fener. E, ben bu fenere e, hız ekliyorum. Ve şöyle bir tane zümrütümü veriyorum. Bir tane daha veriyorum böyle. Evet, şimdi burada iki tane, bir tane ve son zümrütümüzü de verdik. Çıkıyoruz ve hız var elimizde gördüğünüz üzere arkadaşlar ve hiç bitmiyor. Şöyle yani sürekli yani hız bir var ve şu, şu an sürekli hız birde koşuyoruz. Süt içsek döner mi bilmiyorum ama yani hız birde şu anda e, koşuyoruz. Yani çok saçma cümleler oldu ama neyse. Anla, an, yani anladınız siz. Evet, bu böyleydi. Şimdi buraya geçelim. Şimdi beşe beşlik yapıya geçtik. Burada da demirleri vereceğiz. Gördüğünüz gibi burada rezi, e, zıplama desteğiyle rezi, rezi, ah, rezistans mı ne yazıyor? Rezistans yani rejenerasyon açık. E, çünkü bu biraz daha böyle büyük bir yapı. Yani üçe üçlükten daha büyük olduğu için bunda açık. E, bunda da zıplama desteği verelim. Bunda da gördüğünüz gibi level basamıyoruz ama buna diamond verebiliyormuşuz. Neyse, ben şimdi demirleri vereceğim. Ve ayrıca demir, diamond falan vereyim ya. Demirleri vereceğim. Yeterli bu kadar herhalde. üç, iki, bir, tamam, otuz tanesi yeterli. Evet, burada da zıplama desteğimiz var. Şöyle zıplama gördüğünüz üzere gerçekten çok güzel. Yani çok yüksek sıçramıyor ama gene de hiç yoktan iyidir. Böyle bir buçuk blok sıçrıyor sanırım.
Bakayım, aynen bir buçuk blokluk sıçrama yapıyor. Ee, şimdi e, yediye yedi olanına geçelim. yediye yedi olanında hepsi açık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, buna da ne veri ne versek ne versek kuvvet verelim buna da arkadaşlar. Şöyle diamondları, altınları falan hepsini verelim biraz. Zümrüt, altın, tamamdır. Buna verdik zıplama desteğini ve gördüğünüz gibi zıplama desteği değil. Ay ne zıplama desteği ya, kuvvet geldi elimize. Şuraya gidelim. Ee, şu tavuğa vuralım bakalım tek atabileceğiz mi? Atamadık. Şöyle ama şu tavukları da nasıl hızlı koşuyorsalar. Evet, şöyle kritik vuralım. Yani kritik gerçekten <laughs> iki kere de öldürüyor. Tavuk olsa denerdik de neyse. Ya da deneyelim ya hadi. Şöyle hop tavuğumuzu alalım bir tane. Çağıralım. Elimize alalım diamond'ımızı. Şöyle eh, vuramadım. Evet, elimizle tavuğa tek atıyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel. Ve evet, şimdi geldik son yapımıza. Şöyle üstüne çıkalım bir. Ee, bu da dokuza dokuzluk bir yapı. Yani yapı demeyeyim yani fener. dokuza dokuzluk bir fener. Hemen şöyle giriyoruz ve bunda hepsi de açık. Hem de level de verebiliyoruz arkadaşlar. Bunlara mesela iki level zıplama, iki level e, acele işte falan, hepsinin iki levelini verebiliyoruz. Ee, daha yüksek oluyor mu hiç bilmiyorum ama büyük ihtimalle olmuyor. Ya da bir tane daha oluyor galiba. Ama o neyden oluyor onu bilmiyorum. Onu da Diamond'dan yaparız birazdan, deneriz. Ben çünkü video dışında denemedim. Ee, buna da bir tane şey verelim. Ne, ne verelim? Buna da zıplama desteği, zıplama desteği iki verelim arkadaşlar. Şuralara hemen diamondları, elmaslarımızı koyalım. Evet, zıplama desteği iki oldu mu bilmiyorum ama bakalım. Olmamış. Olmamış aynen. Neden olmadı? Ya da onun yerine rezistans verelim. Şöyle. Evet, rezistansımız geldi. Yenileme Yenileme neden bitti? Tamam, yenilemeyi tekrardan aktifleştirdik. Zıplama da geldi. Çünkü biraz uzaklaştığımız için arkadaşlar ona iptal oluyor. Bakın gördüğünüz üzere hepsi tekrardan geldi yanına yaklaşınca. <laughs> Gayet güzel oldu ya. beş tane. Buraya gidelim, böyle hızlarımızı bize geri versin. Şöyle buralara gelelim falan böyle. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki daha görüşmek üzere. Like, yorum atmayı unutmayın. Ee, kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.